Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlere maden suyunu nasıl içeceğiz, ne zaman içeceğiz, nelere dikkat edeceğiz, maden suyunun önemiyle ilgili biraz araştırma yaptım. Kendim de genel olarak her gün en az bir tane tüketmeye çalışıyorum. Bazen ikiyi de bulabiliyor. Özellikle yaz aylarında ya da oruç tuttuğum zaman canım asitli içecek içmek istediği zaman en sağlıklı içecek maden suyu arkadaşlar. Ben genellikle Beypazarı markasını kullanıyorum. Marka da tabii ki de önemli. Şu anlamda önemli. İçerik miktarları markadan markaya değişiyor. Mesela bunda kalsiyum 205, magnezyum 124, potasyum 26, demir 0,08, sodyum 138 miligram olarak belirtmiş. Sodyum biraz fazla Beypazarı'nda. Mümkünse sodyum oranı biraz daha düşük olan maden sularının daha çok tercih edilmesi gerektiğini öğrendim. Arkadaşlar özellikle çok yemek yediğimizde, sindirim problemi yaşadığımızda biz genellikle yemekten sonra hemen maden suyu içeriz. Sanki midemizdeki her şeyi hemen eritecek, bizi rahatlatacakmış gibi gelir. Bu tamamen yanlış tabii ki. Yemekten hemen sonra sıvı tüketilmesini hiçbir uzman tavsiye etmiyor. Özellikle asitli içecek, maden suyu gibi olan içecekler biraz daha ağırlık veriyor. Mümkünse yemeklerden bir yarım saat, bir saat sonra içilmesi tavsiye ediliyor. Özellikle yaz aylarında çok terlediğiniz zamanlarda, mesela hasta olduğunuzda, ateşli olduğunuzda da çok terliyorsanız çok vücudunuzdan mineral atılıyor demektir. Bunun yerine gelmesi için maden suyu günde 2 şişe tüketebilirsiniz. Maden suyunu çocuklar da tüketebilir arkadaşlar. Özellikle büyüme zamanında kemiklerin gelişimi açısından maden suyu öneriliyor. Yani günde bir şişe vermeseniz bile bunun yarısını verebilirsiniz. Püf noktası ise maden suyunun bardağa dökülmeden içilmesi. Yani maden suyu bardağa döküldüğü zaman köpürüyor ya, o köpürüyle beraber içerisindeki gazların bir kısmı dışarıya çıktığından dolayı faydası azalıyor. Bundan dolayı maden suyunu mümkün olduğunca şişesinde tüketmeniz tavsiye ediliyor arkadaşlar. Arkadaşlar içerisinde birçok mineral var. Üzerinde yazıyor zaten kalsiyum, magnezyum, potasyum, demir, sodyum. Altında anyonlar var. Ve bunların içerisinde sodyum miktarı çok önemliymiş arkadaşlar. Çünkü tuzlu, yani tuz oranı arttığından dolayı özellikle yüksek tansiyon hastalarına, işte kalp hastalarına çok fazla tavsiye edilmiyor. Bu şekilde bir rahatsızlığınız varsa, kronik rahatsızlığınız varsa doktorunuza danışarak kullanabilirsiniz. Markaların içerisindeki sodyum oranına, özellikle sodyum oranına, sodyum oranı daha düşük olacak şekilde bir markanın maden suyunu kullanabilirsiniz. Maden suyu kullanmak bayanlarda kemik erimesine karşı kullanılmasını uzmanlar tavsiye ediyorlar. Yurt dışında su yerine içiliyor arkadaşlar maden suyu. Yani biz günlük su içiyoruz ya. Onlar normal suyu çok fazla içmeyip yabancılar maden suyunu tüketiyorlar. Ve araştırmaya göre Türkiye'de maden suyu tüketimi yurt dışına göre, yani yabancı ülkelere göre çok çok düşük bir miktardaymış. Bundan dolayı daha sağlıklı bir yaşam için, biraz böyle reklam gibi olacak ama her gün en az bir tane maden suyu için. Dediğim gibi bir rahatsızlığınız yoksa, bir rahatsızlığınız varsa doktorunuza danışarak için, markaların içerisindeki değerleri araştırarak için. Maden suyu zayıflatır mı? Maden suyu evet arkadaşlar zayıflamaya yardımcı, sindirime yardımcı. Maden suyu içerisindeki bu maddeler sayesinde kandaki insülini, yani insülin salınımını dengeleyerek kandaki şeker arttırımını dengeliyor. Bundan dolayı tatlı şeyler yedikten sonra maden suyu içmeniz tavsiye ediliyor. Yani böyle bir yaş pasta yedikten sonra arkasına bir maden suyu içerseniz tüm kalorileri gitmiyor yaş pastanın maalesef. Keşke öyle bir içecek olsa harika olurdu. Ama tatlı yedikten sonra arkadaşlar özellikle şeker oranı yüksek, meyve de buna dahil, meyve de çünkü şeker oranı yüksek. Bu şekilde tükettikten sonra maden suyu tüketebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, başka aklıma bir şey gelmiyor. Evet, cilde de çok faydalı maden suyu. Maske tariflerimde ben zaten kullanıyorum. Özellikle yaş maya maskesi, kuru maya maskesi. Yani bir şeye su dökmek yerine maden suyu dökerek maskenizi hazırlarsanız cildinize de o mineralleri, o canlılığı katarsınız. Özellikle tonik olarak kullanabilirsiniz yüzünüze. Bir pamuğa döküp döküp yüzünüze tonik olarak sürebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maden suyu sağlıklı mı? Sağlıklı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olun, videoma like atın. Bana şu şu konularda da video çeker misin, araştırma yapar mısın diye istekte, ricada bulunursanız sizin için seve seve araştırma yaparım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Bay bay.